Performans yönetimi, tanımlar, performans dönem tanımları browser'ı F dokuz menüsüne ara dönem ekle seçeneği eklenmiştir. Ara dönem ekle seçeneğine tıklandığında açılan ekranda ara dönem sayısı girilir. Eğer sıfır olarak bırakılırsa sistem lütfen ara dönem sayısı giriniz uyarısı verir. Kullanıcı ara dönem sayısı girerse sistem ara dönem sayısı alanına yazılan rakam kadar ara dönem ekler ve ara dönemlerin başlangıç bitiş tarihlerini performans döneminin başlangıç bitiş tarihlerini ara dönem sayısına bölerek hangi döneme kaç ay düşeceğini bulur ve başlangıç bitiş tarihlerini otomatik hesaplayarak alt dönemleri oluşturur. Performans kaydında dönem kodu alanına dönem seçilirken ara dönemler görünmeyecek, sadece ana dönemler seçilebilecektir. Ara dönemi olan bir dönem için performans kaydı eklendiğinde, kaydet butonuna basıldığında ara dönemler için performans kaydı eklensin mi sorusu sorulur. Ve kullanıcı evet derse performans kaydına seçilen ara dönemin kaç tane ara dönemi varsa her biri için performans kaydı oluşturulur. Ara performans kayıtlarının içerikleri ana performans kaydı ile aynı olacaktır. Aynı hedef, yetkinlik ve görev sorumluluklar seçilmiş olacaktır ve kullanıcı isterse içeriklerini güncelleyecektir. Ara dönem performans kayıtlarının notları ana dönem performans kaydına performans döneminin ara dönemi varsa parametresinde seçilen değere göre yansıtılıp yansıtılmayacağı belirlenecektir. Parametre, sistem ayarları, ön değer ve parametreler, genel, ön değer ve parametreler, performans yönetimi, parametreler sekmesine eklenmiştir. Parametrenin seçenekleri, ara dönemlerin ortalama notları ana döneme aktarılsın, son ara dönem ana döneme aktarılsın ve ana dönem ayrı değerlendirilsindir. Parametrede ara dönemlerin ortalama notları ana döneme aktarılsın seçili olduğunda ana döneme ara dönemlerin ortalama notları aktarılır. Son ara dönem ana döneme aktarılsın seçili olduğunda son ara dönemin notları ana döneme aktarılır. Ana dönem ayrı değerlendirilsin seçili olduğunda ana dönem ara dönemlerden ayrı olarak değerlendirilir.